Hayatım bir dizi olsaydı ismi ne olurdu? Umut her zaman vardır.
Ne olurdu hayatım bir dizi olsaydı?
Hayatım dizi olsaydı Bahtsız Bedevi olurdu kesinlikle.
Dizim olsaydı. Sokak şairi.
Yalnız şair herhalde.
Bir genç kızın dramı, bunu hep düşünüyorum biliyor musun?
Orange the New Black olurdu diye düşünüyorum.
Delikanlı kurdum. Delikanlı ulan! Oldu mu amına?
Entrika olurdu herhalde ya.
Acımasız hayat. Son şanssızlık bükücü.
Işıltılı Tanrı'nın yolculuğu.
Aşağı inen merdivenden yukarı çıkan kız. X'i bulan kız.
Geçim sıkıntısı.
Neşeli günler.
Hayaller.
Mahkum.
Son Mohikan.
Harun hayatı.
Olurdu mesela.
Jon Snow olurdu Game of Thrones'taki.
Adını Alperen koydum.
<laughs> Al beni ne yaparsan yap.
Kahpe hayat koyardım.
Fırtına diyelim.
Kalabalıklar içinde yalnız bir insan olurdu.
Bir öğrencinin hayatı olurdu herhalde.
Yancının hayatı olurdu.
Kafamda deli sorular olabilirdi.
Murat Yalçın koyardım abi.
Porno film ismine benzer bir şey koyardım abi.
Evli ve çocuklu olurdu şu an galiba.
Umut Sokağı olurdu.
Alışveriş olurdu herhalde.
Bence gelecekten bir gün.
Hmm, hayatım bir dizi olsaydı. Hayatım bir dizi olmaz.
Çok aldatıldım. Her sevgilim bir kere aldattı. Bazen iki.
Bir gün çilek çalmaya gittik ya eski sevgilimle. Tarlanın sahibi kovaladı.
En son çatı katında basıldık.
Cinsellikten başka bir şey gelmiyor.
Ayı. Ondan sonra Adanalı. Hanzo.
yirmi üç yıllık abazayım.